Herkes için Bisiklet Podcast, Bisikletlerin Sesi, yüz yetmiş altıncı bölüm Kasım Bisiklet Bülteni. Web sayfamız herkes için bisiklet podcast nokta com. Takip edin, paylaşın, destekleyin. Bültenimiz başlıyor.
Merhaba, ben Barış Topçu. Ankara'da yirmi yedi Ağustos sabahı sıfır altı on beş civarı bir trafik canavarı tarafından kaza değil trafik cinayetine kurban verdiğimiz Berkan Kobal kardeşimizin, kardeşimin yoldaşıyım. O gün de yine her gün olduğu gibi beraberdik. O şu an bu hayatta değil, melek oldu. Ben ise şans eseri hayattayım. Lütfen yirmi Ocak iki bin yirmi altı saat sıfır dokuz otuzda Ankara altmış ikinci Ceza Asliye Mahkemesi'nde görülecek davada, davamızda bizleri yalnız bırakmayın. Bir gün bize, size, bir yakınımıza, yakınınıza böyle bir olayın başımıza, başınıza gelmeyeceği garantisi olmadığını unutmayalım. Tarihi bugünden ajandalarımıza kaydedelim. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Merhaba, ben Burçin Tarhan. Ankara'dan bildiriyorum. Bir bisiklet sever ve bir bisiklet aktivistiyim diyebilirim. Şimdi size e, gördüğüm ve duyduğum bir oluşumdan bahsedeceğim. E, Katılımcı Bisiklet Hareketi adında. E, bu bisiklet grubunun derdi sürüş yapmak değil, tamamen e, eylemlerle, aktivitelerle e, bisikletli haklarına dikkat çekebilmek, bisiklet bölümlerine dikkat çekebilmek. E, hatta şöyle bir çağrıları var. yirmi dokuz Kasım'da Cumartesi günü Bostancı Adalar İskelesi'nde Doğanay Güzelgün abimizi biliyorsunuz iki yıl önce e, orada vefat etti, öldürüldü diyebilirim. E, maalesef sarhoş ve alkollü bir sürücü tarafından öldürüldü Doğanay abimiz. E, onun anısına bir hayalet bisiklet heykeli dikilecek. E, dolayısıyla katılımcı bisiklet hareketini takip edebilirsiniz. Detayları platformdan öğrenebilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle yapılıyor e, bu iş. E, belediyemize de buradan çok teşekkür ediyoruz. Aynı hassasiyeti Ankara'daki ve diğer illerdeki belediyelerden de bekliyoruz. E, bizler de bu işlerin öncüsü olacağız. Hepinize bol pedallı günler, tekerinize taş değmesin. Sevgiler.
Merhaba sevgili dinleyiciler ve gezi tutkunları. İzmir'den Mustafa Karakuş ben. Bugün sizlerle geçtiğimiz ay sonu yirmi beş yirmi sekiz Ekim tarihlerinde yaptığımız Rodos Adası bisiklet gezisinin unutulmaz anlarını ve detaylarını paylaşacağım. dört günlük bu macera tam anlamıyla bir bisiklet şöleniydi. Rodos Adası Ege'nin tarihi incisi. Rodos, Ege Denizi'nin güneydoğu ucunda yer alan on iki adanın en büyüğü ve tarihi zenginliğe sahip adasıdır. Adanın merkezi UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve Orta Çağ'dan kalma görkemli surlarla çevrili eski Rodos şehridir. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Rodos, hem Venedik ve Osmanlı mimarisinin izlerini taşır ve hem de antik dönem kalıntılarıyla doludur. Bir yanda modern bir liman kenti havası varken, diğer yanda Lindos gibi eşsiz Akropolis'e sahip geleneksel köyleri barındırır. Bu zengin coğrafya ve tarih, Rodos'u bisikletle keşfetmek için ideal bir rota haline getirir. Yolculuk başlangıcı ve hazırlıklar. Bu tura katılan bisiklet dostlarımız İzmir, Muğla, Eskişehir, İstanbul ve Aydın gibi farklı şehirlerden geldiler. Aramızda Rodos Adası'na daha önce gidenler olsa da bisiklet turu yapan kimse bulunmuyordu. Katılımcılar ile Marmaris Feribot İskelesi'nde buluştuk. Pasaport ve bilet işlemlerinden sonra bir saatlik yolculuk ile Rodos Adası'na vardık. Rodos'a gitmek için vizenizin olması gerekiyor. Eğer bordo pasaportunuz varsa Schengen veya kapı vizeniz olmalı. Yeşil pasaportunuz varsa vize gerekmiyor. Ayrıca ülkeden çıkarken bin T L yurt dışı çıkış harcı ödenmesi gerekiyor. Birinci gün Faliraki Kallithea bisiklet turu düzenlendi. Otele yerleşmemizin ardından öğleden sonra Faliraki ve Kallithea turuna çıktık. Yanımıza denize girmek için mayo ve havlu almıştık. Grup durumunu değerlendirerek öğleden sonra Anthony Quinn plajına uğradık ve denize girdik. Akşam yemeği için ise tarihi kale içindeki restoranlardan bir tanesini tercih ettik. İlk gün e, kısa bir tur yapmıştık ve e, otuz kilometrelik bu turu tamamladık. İkinci gün ise Historika Bisiklet Festivali ve köy sürüşü vardı. Turun en renkli günü olan pazar günü Historika Bisiklet Festivali'ne katılım ile geçti. Sabah kahvaltısından sonra belediye önünde buluşup festival kortejine katıldık. Antika bisikletlerin katılımıyla şehir içindeki kale içi ve Akropolis etrafındaki turumuz Maritsa köyüne doğru bir sürüşle devam etti. Köy meydanındaki büfede öğle yemeğimizi yedikten sonra Rodos Kalesi'ni gezmek ve serbest zaman geçirmek için merkeze geri döndük. Bu tur e, bisiklet e, katılımcıları tarafından en e, heyecanlı ve en güzel e, gün olarak aslında değerlendirildi. Çünkü e, bir Yunan köyünde Yunanlı dostlarla beraber birlikte vakit geçirme imkanı bulduk ve oradaki e, ikramlardan e, yararlandık. Gerçekten çok hoş ve e, eğlenceli bir gündü.
Üçüncü gün adanın e, güneyinde yer alan ve göz kamaştıran manzaralar içeren Lindos e, turu yaptık. Pazartesi günü adanın güneyine doğru pedal çevirdiğimiz Lindos günüydü. Sabah dokuzda otelden çıktık ve e, yaklaşık e, üç saatlik e, bir sürüş ile Lindos'a vardık. E, burada verilen e, yemek ve gezme molasından sonra tekrar dönüşe geçtik. O gün toplam yüz beş kilometrelik bir e, parkur yapıldı. E, ekip oldukça yoruldu ama çok zevkli bir gündü. Çünkü hava çok iyiydi ve sürüşe çok e, elverişli bir e, ortam vardı. E, bütün e, katılımcılar e, Lindos'u e, gezmenin ve orada olmanın keyfini çıkardılar. Son gün, dördüncü gün Kelebekler Vadisi e, turumuz vardı. E, burada e, son gün Kelebekler Vadisi'nin huzurlu atmosferiyle başladı. Deniz ve güneş manzaralı sahil yolundan ilerleyerek Kelebekler Vadisi'ne ulaştık. Vadide yaptığımız yürüyüş ve gezi sonrasında tekrar otelimize döndük. Bu arada vadiye giriş ücreti üç euro. Bunu da bilgi olarak vermiş olayım. E, son gün e, öğleden sonra on altı otuz feribotu ile yola çıkıldı ve e, Marmaris'e e, vardık ve bu güzel macerayı tamamladık.
Bursa Müsait Yollarından hepinize merhaba. Bugün iki anlamlı gün birleşiyor kalbimde. Biri iki sekiz Kasım Lösemi Haftası, diğeri Yazarlar Günü. Biri yaşamın kırılganlığını hatırlatıyor, diğeri o kırılganlıktan doğan kelimelerin gücünü. Ve ben ikisini de bisikletin tekerinde buluyorum. Bir çocuk düşün. Yanakları solgun ama gözleri hala yıldızlı. Kollarında serum, kalbinde ise gökyüzüne uzanan bir hayal. Ben de rüzgarla yarışmak istiyorum dercesine. O çocukların gülüşü benim pedalı çevirdiğim sebeptir. Bir yazar olarak kelimelerle nefes alırım. Bir bisikletçi olarak rüzgarla. İkisi birleşince ortaya tek bir anlam çıkar. Yaşamak. Tüm engellere rağmen yaşamak. Lösemi sadece bir hastalık değil. Bazen bir satırın ortasında duraksamak, bazen bir cümlenin içinde kaybolmaktır. Ama her şair bilir ki bir cümle bittiğinde bile umut yeni bir satırda yeniden başlar. Tıpkı kökleri zayıf bir toprağın yine de yeşerebilmesi gibi.
Bugün pedallarımda çocukların gülüşü var. Her kilometre bir dua gibi sanki. Her nefes bir hikaye. Ben yazarken kalemim ağlıyor şu anda. Ama pedal çevirirken kalbim direniyor. Bir annenin sessiz duasını duyuyorum rüzgarda. Bir çocuğun bir gün ben de süreceğim bisikletimi deyişini hissediyorum. Ve o an anlıyorum, yazmak da yaşatmak gibidir. Pedallamak da dua etmek gibi bir eylem. Biz bu ülkenin kırılgan topraklarında umut yeşerten kalemleriz. Bazen bir kitabın içinde, bazen bir bisiklet yolunda, bazen bir çocuğun gözlerinde yeniden doğuyoruz. Yazarlar Günü'nü kutlarken biliyorum ki her kelime bir nefes, her nefes bir direniştir ve lösemiyle mücadele eden her çocuk kendi hikayesinin kahramanıdır. Onlar yazıyorlar acıyla, sabırla, ışıkla. Biz ise sadece satır aralarına tanıklık ediyoruz. Ben Yol Gezer Murat Engin Deniz. Kalemimle, kalbimle ve pedalımla bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yaşam paylaştıkça umut olur ve eğer bir gün rüzgarda bir şarkı duyarsan belki o lösemili bir çocuğun gülüşüdür ya da bir yazarın kaleminden düşen bir farkındalık şarkısı. Kırılgan topraklarda bile umut yeniden yeşerir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bölümlerde, bültenlerde görüşmek üzere.
Merhaba, Yeşim Ayöz. Tekerleklerin altındaki sessiz salgın devam ediyor. Ekim ayı trafik istatistikleri açıklandı. Emniyet Genel Müdürlüğü verilerine göre toplam elli sekiz bin yedi yüz seksen üç trafik çarpışması meydana gelmiş. iki yüz bir kişi olay yerinde hayatını kaybetmiş, otuz dört bin yüz yetmiş üç kişi de yaralanmış. iki bin yirmi beş yılının ilk on ayı içerisinde beş yüz altmış iki bin dört yüz yetmiş bir trafik çarpışması meydana gelmiş. Olay yerinde iki bin yüz yirmi dokuz kişi hayatını kaybetmiş, üç yüz kırk dört bin iki yüz kişi de yaralanmış. Geçtiğimiz ay Eylül iki bin yirmi beşte ise altmış iki bin beş yüz on trafik çarpışması meydana gelmişti. iki yüz altmış kişi olay yerinde hayatını kaybetmişti. otuz dokuz bin iki yüz seksen altı kişi de yaralanmıştı.
Basına yansıyan haberlere göre Ekim iki bin yirmi beşte üç yüz dokuz kişi hayatını kaybetmiş, bin dokuz yüz doksan sekiz kişi de yaralanmış. Geçtiğimiz aylara göre ölüm ve yaralanmalar sayılarında az da olsa bir düşme Ekim ayında görülüyor. Emniyet Genel Müdürlüğü ve basına yansıyan haberler arasındaki fark ise yine var. Fakat basına yansıyan haberlerde hastane ve tedavi sırasında ya da tedavi sonrasında meydana gelen ölümler de yer alıyor. Basına yansıyan haberlere göre Ekim iki bin yirmi beşte yirmi üç çocuk hayatını kaybetmiş, yüz elli bir çocuk yaralanmış. beşi çocuk, biri çarpıp kaçma elli motosikletli hayatını kaybetmiş, on ikisi çocuk, iki yüz altı motosikletli yaralanmış. İkisi çocuk, yedi bisikletli hayatını kaybetmiş, dördü çocuk, on dört bisikletli yaralanmış. Biri motosiklet çarpması sonucu yirmi yaya hayatını kaybetmiş, biri çocuk, yedisi motosiklet çarpması sonucu elli dört yaya yaralanmış. Otobüs çarpışmalarında dört kişi hayatını kaybetmiş, doksan beş kişi yaralanmış. Kural ihlalleri yine aynı şekilde devam ediyor. üç yüz doksan dört kişi yaya ve okul geçitlerinde yaya, yavaşlamamış, yayalara geçiş hakkı vermemiş. Ee, dilerim ki trafik yasası mecliste bekleyen, e, çıkacaktır. Para cezaları yükselecektir ama para cezalarıyla birlikte yargı da üstüne düşen cezaları vermeye başlayacaktır. Çünkü sadece para cezaları ile trafik ölüm ve yaralanmalarında azalma olmaz. Her yıl Kasım ayının üçüncü pazarı trafik mağdurlarını anma günü. Bu yılda on altı Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü Dünya Trafik Mağdurlarını Anma Günü. Yüzden fazla ülke bugün de çeşitli etkinlikler düzenliyor. Ee, biz de bakalım kaç kişi anma mesajı yayınlayacak. Genç bir hayat, bir yolda, bir anda yok olduğu, kaybedildiği zaman sadece bir kişiyi değil, onların potansiyellerini, hayallerini ve geleceklerini de kaybederiz. Yollarda kaybettiklerimiz kayıp yetenekler haline gelir. Bu yılın, e, konusu Dünya Trafik Mağdurlarını, e, Anma Günü'nde kayıp yetenekler olmuş. Ve V D R, e, iki bin yirmi beşte kayıp yetenekleri öne çıkarıyor. Trafik mağdurları ve ailelerine güçlü bir ses ve platform sağlamayı amaçlıyor dünya genelindeki pek çok dernek.
Yollarda hayatını kaybeden ve ağır yaralanan tüm insanları anmak, acil durum hizmetlerinin hayati önem taşıyan çalışmalarını takdir etmek, trafik çarpışmalarına yönelik yetersiz hukuki müdahalelere dikkat çekmek ve ciddi müdahaleler için savunuculuk yapmak, mağdur ve aileleri için, mağdurlar ve aileleri için daha güçlü ve sürdürülebilir destek talep etmek, trafik çarpışmalarına bağlı ölüm ve yaralanmaları önlemek için kanıta dayalı eylemleri teşvik etmek için Dünya Trafik Mağdurları Anma Günü'nde pek çok insan dünyanın pek çok yerinde bir araya geliyor.
Herkese merhaba, ben Ekin Alpagut. Sizlere bu bültende Power F M'in podcast ödüllerinden bahsedeceğim. Power F M her sene Türkiye'nin en güçlü podcastlerini seçmek için bir oylama gerçekleştiriyor. Bu yıl beşincisini düzenliyor ve çok çeşitli kategorilerde ülkemizde yayınlanan podcastleri seçilmesini sağlıyor. Bunlar açık oylama şeklinde yapılıyor. Herkesin oy verebildiği bir platformda en güçlü podcastler seçiliyor. Oylamaya nasıl katılıyoruz? Power F M'in web sayfası olan power app nokta com nokta t r adresine girerek veya Power F M'in aplikasyonundan katılabiliyoruz. Girdiğiniz zaman kısa bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra on üç kategoride toplam yüz on podcast'i oylayabiliyorsunuz. Biz de Herkes İçin Bisiklet Podcast olarak bu sene yine en güçlü spor podcast'i kategorisine adayız. Ee, en güçlü spor podcast'inde başka hangi adaylar var? Onları da sizlere aktarayım. Açık Koşu Podcast, Ayarı Kaçanlar, Flagrant bir, e, İyi Doğru Zinde, Padok'tan MotoGP, Potacast ve Raket Servis bir tenis podcast'i. E, bizim e, yarıştığımız e, kategorideki diğer adaylar. Ee, geçen sene de oylamaya aday gösterilmiştik hat-, e, ve katılmıştık hatırlarsınız. E, bu sene de bu yarışmanın içerisindeyiz. Her ne kadar e, bisiklet bizim için sadece spor olmasa da e, bisikletin bize sunduğu katma değerlerden biri elbette. E, şimdi siz sevgili dinleyicilerden podcast'inize sahip çıkmanızı ve Power F M'in düzenlemiş olduğu e, bu seçimde oylarınızı kullanmanızı rica edeceğim. Oy vermek için e, biraz önce belirttiğim gibi Power F M'in sayfasına girmeniz ve bir kayıt oluşturmanız yeterli. Ben ayrıca linki bültenin metin alanına da yerleştireceğim. Oylarınız için şimdiden teşekkür ederim. E, podcast'inize sahip çıkmanızı diliyorum. Herkes için Bisiklet Podcast'in ödül almasını, hep beraber ödül almamızı e, sağlayabilirsek sesimizin kamuoyunda daha çok duyulmasını da sağlamış oluruz. Bir başka bültende görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.